Sessiz çığlıkların sesi olan, içe atılan hıçkırıkların sesi olmak için bugün burada Giresun Atatürk Meydanı'nda toplanan Giresun'umun güçlü kadınları, selam olsun size, selam olsun hepinize.
Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüden defalarca söylediğimiz gibi bugün burada kendi şehrimde Giresun'da Atatürk Meydanı'nda hep birlikte söylüyoruz. Kadın mücadelesi omuz omuzadır. Sessiz çığlıkların sesiyiz. Sessiz çığlıklar bitene kadar bu ülkede kadına şiddet, çocuğa şiddet bitene kadar mücadelemiz devam edecektir. Kaldırın pankartları. Kaldırın pankartları. Kaldırın. Bu pankartlar kalanların koruma, aklama, yargıla. Balkondan düşersem inanma, ben yaşamayı seçiyorum. Anneden kızına kader değil, direniş kalacak. Bizim birliğimiz, dirliğimiz kalacak. Yaşasın kadın mücadelesi. Sağ olun, var olun.